Arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim oyun kanalım. Bugün sizlerle birlikte Roblox benzeri bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ben oyunu yüklerken bayağı beğendim. Daha yeni oynuyorum sizinle beraber. Ama Coming Soon dediği, yani çok yakında dedikleri beş tane bir oyun var. Onlar açılmamış. Biz açılanlardan oynayacağız. İlkiyle bir başlıyoruz. Galiba parkur gibi bir şey mi? Evet. Parkur. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Gün geçmiyor ki reklamlar çıkmasın önümüze. Ay ay. Öldüm sandım. Beşinci bölümdeyiz. İki kez zıplayamıyoruz. Tamam. Güzel. Keyifli keyifli bir oyun arkadaşlar. elli sekiz bölümlük bir oyun galiba bu. Kamera çok oynak arkadaşlar. Gerçekten bazen ee, kamerayı ister istemez çok oynak olduğu için düşebiliriz arkadaşlar. Onu da bir baştan belirtmek istiyorum. Evet. Vallahi çok güzel tırmanıyorsun kardeş. Şimdi evet. on yediye geldik. Siliniyor mu? Yok, silinmiyor. Rob gerçeğinde siliniyordu. Gerçek Roblox oyununda siliniyor. Tabi bu çakma tabi. Ama benzetmişler bayağı bir. Benzetmeye çalışmışlar da.
Biraz sıkıntılı bir benzetme olmuş arkadaşlar. O yüzden yapabileceğimiz bir şey maalesef yok. Arkadaşlar oyunumuz galiba çökmüş durumda. Evet. Bu aşamadan sonra arkadaşlar oyunumuzu oynayamıyoruz. Ama size en azından parkur aşamalarını gösterdim. Bu şekilde de parkur yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an oyun dondu resmen. Hiçbir şeyi de hareket ettiremiyorum. Sadece oyunda müzik sesleri geliyor. E, yapacak bir şey yok. O zaman oyunumuz donduysa, hata verdiyse biz de videomuzun sonuna geliriz. Buradan sonra yapabileceğimiz bir şey yok. Ben açıp tekrar devam ederim ama hadi bu sefer ilk bölüm diye bu oyunun böyle çok kısa olsun, beş altı dakikalık bir video olsun dedim. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bu oyunun ikinci bölümünü devam ettireceğim. Sizler de görün bu parkuru. Bir, bir yerlerde kaldık. on sekizde kaldık galiba biz. elli sekiz aşama var. Bir kırk sekiz bölüm daha geçeceğiz. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.